Hanımlar beyler, Saçmalog T V ekranlarına tekrardan hoş geldiniz. İnternet Kafe Simülatör'de kaldığımız yerden devam ediyoruz. Efendim en son bildiğiniz üzere internet kafemizi kurmuştuk, minerlarımızı kurmuştuk ve jetonlu makinalarımızı da e, alt katımızda yaklaşık altı yedi tane olarak bırakmıştık. Şöyle e, evimizde yepyeni bir güne uyandık ve internet kafemize doğru gidiyoruz. Şu anda dört bin dört yüz altmış altı dolarımız var. Açlık seviyemiz gayet ideal durumda şu anda. Ee, hazır giderken biz bu miner işini sevdik. Bir tane daha makine alalım. Böyle işe giderken alalım götürelim bırakalım. Mümkün olduğunca, bu arada bir hırsız oraya doğru gitti ama kapı kapalı zaten. Dükkan kapalı. Dükkan kapalıyken içeri giremiyorlar. Artı e, kapıda da güvenliğimiz var zaten. Şimdi bunu bıraktık. Hemen bunu da kurup çalıştıralım. Evet. Bir tane daha miner'ımız oldu. Şöyle bir kripto para durumuna bakalım. Dur ona bakacağım ama şurayı bir şey yapsaydık ya. Aynen şunları mekanı açalım. Ne var burada şimdi? Evet. En son bunları sipariş etmiştik bildiğiniz üzere. PlayStation için masa istemiştik. Şöyle temizliğimizi bu arada yapalım. İnsanlar geldiğinde en azından temiz temiz oyunlarına kavuşsunlar. Buralar yine bayağı çöp yığını olmuş. Yeni odamızı da temizliyoruz. Evet, müşterilerimiz de gelmeye başladı. Yani en son alışverişlerimize rağmen şu anda para durumumuz güzel. Şimdi temizliğimizi yaptık. Şöyle hemen kripto para durumuna bakalım. Portföyümüzde şu an sıfır virgül üç yüz elli, sıfır üç yüz elli dediğim bin iki yüz elli dört dolar. Çok güzel. Çok güzel. Yani bir anda böyle giderek cihazları arttırdıkça daha fazla para almaya başladık. Ben bu işi bayağı sevdim. Ee, bu bugün departmanınız iş yerinde rutin bir inceleme. Bu, bugün bu arada polis bir inceleme yapacakmış mekanımızda. Eğer ki e, minerlar yakalanırsa büyük cezaları var. Tabii elektrik faturası da bir hayli fazla gelmiş bu arada arkadaşlar.
Makineler, cihazlar arttıkça gelir artıyor ama e, tabii gider de artıyor buna orantılı olarak. Elektrik faturası dünü üçe katlamış şu anda. Şöyle Zamazor'dan hemen bir tane televizyon isteyelim biz hazır paramız varken. O da gelsin. Yavaş yavaş biz ilk PlayStation'ımızı kurma adına paramız oldukça parça parça istiyoruz. Masamızı aldık. Televizyon. Şimdi bir de oyun konsolu var sırada. Oyun konsolunu şimdilik kolunu isteyelim. Evet. Yani joystick gelsin bize. Sadece böylelikle sandalye ve e, PlayStation kalır. Yani gördüğünüz gibi bir masa için ne kadar işlem gerekiyor. Masa gerekiyor, televizyon, e, joystick, PlayStation. Hani bunların hepsini şey yapmamızdan bu arada inanılmaz sıcak içerisi, otuz dört derece. Bayağı şu an yanıyor içerisi. Müşteriler bu durumdan rahatsız olabilir. Mekanla genel olarak eğlence ortalamasında mutsuz olabilirler. Biz mekanı ferahlatmak adına vantilatörler çok basit kalır. Klima alalım. Ki hazır para varken bir tane klima gelsin öncelikle. Sırayla her tarafa, tüm odalara, tüm ortamlara klima bağlamamız lazım. Şöyle baktığımda çünkü yani buralar bayağı yanıyor ya. Sıkıntılı bu durum. Evet, dışarıyı ölçmüyor anladığım kadarıyla. Çünkü dışarıyı da aynı şekilde veriyor. Şimdi klimayı hemen aldık. Bunu ben buraya monte edeceğim. Orada bir yeşil yandı. Evet, bir daha, bir daha. Heh. Tamam, çok güzel. Tam camın üzerine şöyle geniş olarak görsün. Polis var orada. Biz minerları bu arada kapatmadık ama e, şunları da hemen bir halledeyim. PlayStation için televizyonumuzu da şöyle masanın üstüne, Allah Allah. Bakacağım ona. Ben şunları bir kapatayım ya. Bu iş tehlikeli olacak yoksa. Yani buradan biraz kazanıyoruz dedik ama bildiğim kadarıyla bayağı yüksek cezaları varmış. Biz önlemimizi alalım.
Şimdi televizyonu şuraya bir türlü bırakamadık. Yok. Allah Allah. Bırak, yok. Bu şekilde de olmuyor. Tamam, o zaman bunu şey yapacağız ya. Şimdi şöyle bir bırakalım. Tamam, şöyle yapalım. Masayı bırakalım. Televizyonu da anladım. Bu şekilde yapacağız. Televizyon duvara, masaya bırakılmıyor. Hani bizim ülkemizde alışık olduğumuz bir durum aslında. Böyle sehpa olur, sehpanın üzerinde olur televizyon. Ben o tarz hayal ettim ama duvara monte edilecekmiş. Duvara monte ettik televizyonumuzu. Joystick'i de götürelim. Hemen bunu da masamızın üzerine bırakalım. Burada PlayStation ve sandalye dışında bir eksik kalmadı. Bir tek o ikisini alacağız. Burada ne vardı? Evet, bir masamız daha var bu arada. Bir masa daha istemiştik arada. Hemen o masamızı da bırakalım. Onu da şöyle bırakalım. Bunlar şimdi geçici olarak böyle alanlar veriyorum. Bunların hepsini, daha doğrusu genel anlamda ileri düzeyde e, PlayStation'ları biz üst kata alacağımız için orada güzel, düzenli bir şekilde yerleştiririz. Şimdilik ben parça parça alarak, paramız yettiğince alarak e, bir araya getirmeye çalışıyorum. Makineler arasında, yani bilgisayarlar arasında şu anda cihazlarımız gözüküyor ama hiçbir tanesi şu anda kullanılamıyor. Çünkü sandalye eksiğimiz var. E, aynı zamanda cihazımız da yok. Şöyle öncelikle şu cihazı isteyelim bir gelsin. Bir tane de şu tavan fanından mı alsak? Evet, bir tane de onu alalım. Bakalım onun da etkisi olacak mı ortama? Ortam sıcaklığına etkisi varsa biz her alana birer klima, birer tane de tavan fanı e, ekleriz. İnsanlar çünkü akın akın gelmeye başladı. Sıcaktan şikayetçi olabilirler. E, yani açıkçası ben de o internet kafede olsam otuz dört derece altında oynamam çok sıkıntı olurdu. Yukarının ışığı yanıyor ama onu o kısma geçmeden herhalde kapatamıyoruz.
Yine hazır paralarımız eklenirken biz şöyle hemen şu tavan havalandırmayı şöyle bırakalım. Evet, gayet güzel oldu. Güzel de bir görüntü kattı aslında. Ee, şöyle bir sıcaklığa bakalım. otuz üç düşüyor burada. Burada da klimamızı koymuştuk. yirmi dokuz nokta yedi diyor. Aa, yetmedi. Evet, bu oda da yanıyor. Yani burada klimanın etkisi üç dört derece. Burada bu arada hızlı bir şekilde düşürmeye başladı. Yani bu tavandaki fan e, girişteki kısma bayağı etkisi oldu. Yavaş yavaş düşürüyor. Bakalım biz o zaman bir tane şuradan Zamazor'dan şuraya bir tane klima daha isteyelim. Bir klima daha gelsin. Giriş tarafına da yapalım. Biz buraları serinletelim. Yani daha doğrusu ortalama e, oda sıcaklığına getirelim. Ne sıcak ne soğuk. Ondan sonra diğer odaları da aynı şekilde yapacağız. Burada ne vardı? Evet, PlayStation'ımız da geldi. Buraya sadece bir sandalye eksiğimiz kaldı. Bu şekilde mi? Yok, ters oldu herhalde. Evet, ters oldu. PlayStation şu tam tersi olacak. Şu sağ alttaki iki U S B girişi kullanıcıya bakıyor. Aynen, tamamdır. Şimdi ee, burada bir eksiğimiz sandalye var şu anda. İlk masamızı en azından müşteriye kullanıma sunabilmemiz adına bir tane sandalyemizi de alalım. O da gelsin ve artık oradan bir para gelmeye başlasın. Yani şu anda ya biz bunları yenileyeceğiz nasıl olsa. O yüzden şimdilik şöyle ucuz bir şey, plastik sandalye otursun canım, biz bu kadar yani çok konforlu bir mekanız demiyoruz şu anda, böyle bir iddiamız da yok. Bunların hepsini geliştireceğiz. Bitcoin durumumuz, hemen buradan var olanı bozalım. Böyle biraz para gelsin. Şu anda Bitcoin üretilmiyor bu arada. Ee, bugün bir denetim olacağını söyledikleri için ben Bitcoin cihazlarımı durdurdum. Şu klimamızı da alıyorum. Bunu da kuralım. Artık buraları bir serinletmenin vakti geldi. İnsanlar mekanın hiçbir noktasında bu sebepten rahatsızlık duymasın. Şöyle bırakabiliriz. Güzel. Şimdi bakalım burada durum ne oldu? Evet, burada otuz dört derecelerden biz şu anda durumu geriye doğru çekmeye başladık. Gördüğünüz gibi yirmi sekizlere kadar düşürdük. Burada nasıl durum? Burada yirmi dokuz nokta yedinin altına düşmüyor. Çok fazla cihaz var. Belki bunların etkisidir. Ee, evet bak burada sarıya döndü. Yani ortalamaya döndü. Çok rahatsız edici bir seviyede değil şu anda buranın sıcaklığı. Giderek de düşüyor. Ee, sanırım yirmi dört, yirmi üç, yirmi dörtlere mi çekmemiz lazım? Yani ideal yeşil olması için Biz içeriye de şey alalım. Tavan fanı alalım. iki yıl garantisi varmış zaten. Bir şey olursa hemen servisini çağırırız. Ee, bu bunlar çok yetersiz kalır bence. Bunlar çok bilmiyorum. Ya belki PlayStation masaları için üretilmiş olabilir bunlar. Ama çirkin bir görüntü oluşturur bence. Evet, şu plastik sandalyemizi koyalım da artık bir PlayStation müşterisi görelim artık içeride. Şu ana kadar oturup da oyun oynayan müşterimiz olmadı. Evet, hazır. Her şeyimiz kuruldu. Gördüğünüz gibi OK simgesi de çıktığına göre artık PlayStation'ımız hazır. PlayStation müşterilerini bekliyoruz. Burada bir tane daha tavan fanımız var. Onu da ben böyle alacağım. Evet, onu böyle, o bu arada ışığı biraz şey yaptı ama nasıl yapalım? Şöyle yapalım. Şuraya alalım. Evet. Bu şekilde alalım. Işığa da çarpmadan aynen öyle. Hem klima hem o. Bakalım orada durum ne oldu? Burada yirmi beş buçuğa kadar düşürmüşüz havayı. yirmi beş buçuğun da üstüne gitmiyor burası. İlerleyen aşamada klima, odalardaki klima sayılarını da artırırız. Burası yanıyor zaten. Burada şu anda yirmi sekiz. Güzel. Burada ideal seviyeye geldi. İnsanlar genelde şu an buradalar. Burasının hava sıcaklığı güzel. Burada otuz dört derece. Buraya da tabii klima atmamız gerekecek. Ee, buraların hepsini, her tarafı biz ferahlatacağız, serinleteceğiz. Şöyle saat bu arada sekiz, e, dokuzdan sonra biliyorsunuz ki müşteri gelmiyor. Son bir saatimiz falan var dükkanımızı kapatmamıza. Biz böyle varsa siparişimiz onları da isteyebiliriz. Şuradan bir tane daha ben hemen klima isteyeceğim. Arka oda için, PlayStation odası için. Yani biz o odaların yerlerini değiştirecek olsak bile bu cihazlar oralarda kalacak. Çünkü o odalara ne koyarsak koyalım oraların ferah, serin olması lazım. Sıcaklığı tek tek etraftan bakacağız. Evet, içeride durum nedir? İçeride burada arkadaşlar oyunlarını oynuyorlar. Güzel. Ee, bizim Bitcoin cihazlarımız kapalı. Saat dokuza geliyor. Bugün denetim vardı. Herhangi bir denetime dair bana herhangi bir şey şu ana kadar gelmedi. Ee, inşallah olumsuz bir şey de olmamıştır. Ee, biz zaten dediğim gibi işimizin arasında Bitcoin cihazlarımızı kapattık ki o ağır cezalarla karşı karşıya gelmeyelim, problem yaşamayalım, batmayalım daha doğrusu. Şimdi evet, saat dokuza geldi artık. Bu arada dışarıdaki sıcaklık da otuz dört dereceymiş. Yani dışarıda da sağlam bir sıcaklık var. Ee, tabii dışarının klima olayı, havalandırma <laughs> olayı bizi ilgilendirmiyor. Mekanımızı kapatalım.
İçeriye kontrol edelim. Şunları açalım artık mekanımızı kapattığımıza göre. Evet, bunları açalım. Bu en azından yarın sabaha kadar ne biriktirse kârdır. Yarın geldiğimizde de e, hemen güne girişte böyle bir paramızı cebimize koyarız. Burada farklı bir şey kaldı mı bakıyorum, yok. Evet. Evimize gidebiliriz. Biraz açlığımız var. Burada ne varmış? Bu arada burada PlayStation var. Güzel. Bunu alalım, ucuza aldık. Ucuza aldık. Tabii paramızı da bitirdik. Hemen bu PlayStation'ı da getirelim. Burada masanın üstüne bırakalım. Güzel. O PlayStation da tamam. Burada başka bir şey var mı? Tavan havalandırma var. Biraz kötü duruyor yani. bin yüz elli dokuz dolar bile çok fazla. Burada ne varmış? Sprey var ama o alınmıyor herhalde. Aslında güzel olurdu böyle havalandırma sprey, oda kokuları falan filan. Şuradan bir şey yememiz lazım. Ee, paramız çok az. Ekmek yememiz lazım. En azından biraz bizi tutsun. Evet, dört dolarımız kaldı. İnanılmaz derecede fakir durumdayız. Yani şöyle bir dükkanımız var. Bak hırsız da gelmiş. Şu malzemeyi de alalım içeriye. Yani klimaları kurduk. Yarın itibariyle nasıl bir elektrik faturası gelir? Artık tahmin edemiyorum ama yapacak da bir şey yok. Şuradan geniş böyle bütün odayı böyle mi alsak? Böyle deneyelim. Yarın bakarız. Eğer ki geniş olarak sağa sola veriyorsa sıkıntı yoktur. Ee, şöyle buralar tamam. Buralar çünkü güzel. Burası yanıyor. Yanıyor buraya. Hiçbir etkisi yok klimaların. Bu odada da şu anda sıcaklık düşüyor. Güzel ya. Sıkıntı yok. Tamam. Işığı kapatalım. Şöyle gidelim. Bunu bırakalım. Evet. Eve gitme vakti geldi. Bayağı iş saatleri dışında, mesai dışında bayağı gece hazır dükkan kapalıyken çalışmalarımızı yaptık. Şerefsiz geliyor gene. Yürüyüşe bak ya. Bakalım güvenlik onu tutuyor herhalde. Evet, tamam, sıkıntı yok. Resmini çektik. Aldım senin, senin resmini aldım. Senin artık suratının şekli bende artık. Evet, böylelikle bir günü daha sonlandırmış olduk. İnternet Cafe Simülatör'de Saçmalog T V ekranlarında bu bölümümüzün de sonuna gelelim. Kaldığımız yerden bir sonraki bölümde devam edeceğiz. Videomuza like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.